Herkese merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyorum. Öncelikle ben Tugay, nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Cai Yan aldım. Cai Yan videomuz da yoktu zaten. Yanımızda Feng var. Ustaları attı, niye böyle oldu bilmiyorum. Karşıda e, Zhang Fei ile Consort ablamız var. Bakalım bizim yanımızda da Feng var. A D C olarak. Neler yapabiliriz görelim. Hem videomuzda yoktu, bize de video çıkmış olur. Zaten biliyorsunuz ben zevkine oyun oynayan bir insanım. Arada da Türkçe videolar olduğu zaman, yani Türkçe oyunlar çıktığı zaman mobil oyunlar, onları da karıştırıp kanalıma atıyorum zaten. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Yakında yine Türkçe mobil oyunlar var. Bakalım çıktıkça kanalımıza onları da atmaya çalışıyoruz işte. Ee, adam bağlanamadı ya. yetmiş dört düşmüş de olabilir.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Bazen böyle bağlanamayıp düşüyorlar oyundan.
Çalılıkta sürpriz parti var. Bu karşılaşmaya üssü son terteden gelmesine beş saniye.
Ya bence bir mid'e gidelim. Kitle kontrolü açalım. Bence şuradan da üç alalım.
Bu karşılaşmaya on yıldır hazırlanıyorum.
Başarılar dileyelim. Baktık mid tek kişi, hemen Feng'in yanına gideriz. Tamam mı? Ee, baktık burası iki kişi ise kalırız burada.
Anlaşıldı. Düşman kayıp.
Düşman kayıp. Bunlar iki kişi burada. Aynen. Gidelim. Ölme ama. Geliyorum.
İlk kan. Pardon, benim hatamdı. Kafana takma.
Güzel. iki level oldun mu abi? Attım. Vur ona biraz daha. Güzel ko.
Anlaşıldı.
Güzel güzel güzel. Lan lan ne yapıyorsun? Gel. Öldürteceksin zorla kendini. Dajı geliyor.
Anlaşıldı.
En son geliyordu. Bilmiyorum. Geri de çıkmış olabilir. Aynen.
Anlaşıldı. Bir dost katledildi. Ufak bir aksilik.
Tabii ki de.
Endişeye gerek yok.
Tuttu ona. Ölür, ölürüm, ölürüm. Neyse canını fulledik bu adamın da. <clears throat> Ultim açılmadı ya.
Tuttu ona. Vurman lazım artık bebeğim.
Bir düşman katledildi.
Bravo. Hiç önemli değil. Ama beni öldürmeseydi iyiydi.
Katledildi.
Güzel, ikide iki aldın.
İkide iki.
Bravo. Şu an ultimiz açıldı.
Şahane.
Tutturursun.
Bir dost katledildi.
Hadi Wukong. Yapış oğlum. Ah lan. Önemli değil. Burada önemli olan Feng'in iki kill almasıydı. Yani hem farm olarak iki yüz altın geliyor ya. bin dokuz yüz, bin yedi yüz. Öyle düşünebilirsin yani bunu.
Bir dost katledildi.
Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki anlamıyorum.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Öldüm yine. O da ölsün.
Katledildi.
O da ölür.
İki de iki.
O da ölür.
Hükmüne son. Bir dost katledildi.
Bravo.
Bir düşman katledildi.
Feng'imiz üç iki oldu. Consort iki iki oldu. Hiç önemli değil ama şu an botu çok darlıyorlar. Botu çok darlıyorlar ama önemli değil. Yani Feng şu an farm olarak da çok iyi. Kötü değil kesinlikle. ikiye verelim bu tur. Yani dediğim gibi önemli olan killerin Feng'de kalmasıydı.
Tiran ve derebeyi doğdu.
Mancınıklar doğdu.
Burada tuttu ona.
Bir düşman katledildi. Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Bir düşman katledildi.
Güzel ulti.
Anlaşıldı.
Tuttu. Vur.
Seriye bağladı.
Bravo. İşte bu. İşte bu bro. Feng oldu. Yani Feng oldu diyebiliriz.
Anlaşıldı. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Gel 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 gel. Kayı burada.
Aman vermiyor.
Şunu da bastım. Vur lan.
Bir düşman katledildi.
Bravo.
Anlaşıldı.
Attım.
Bir düşman katledildi.
Nice. Oynadın konsorta. Yok ya, müzik çalma yok. Keşke olsaydı. Şöyle bir şuna da atayım da. Çıkmamız lazım buradan.
Geri çekil.
Bir şey yapamaz ya. Önemli değil.
Geri çekil. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Güzel maç. Ya Feng'i görüyorsun. Bak altı iki. Yani kastırdık adamı. Mevzu bu. Önemli olan Feng'in kasmasıydı yani. Abi onu çaldırırsın bak.
Anlaşıldı.
Hayır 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 hayır.
Takımın hayati skoru geri aldı. Teşekkürler.
Tamam. Ölme.
Teşekkürler. Bir dost katledildi.
Ölme bro. Ama burayı görmeniz lazım yani.
Katledildi.
Olmaz, adamlar da ultisini bize attı zaten. Ultileri yok. O da ölür.
Durmak bilmez.
Kuleden de yedi. Ölür.
Bir düşman katledildi.
Bravo. Bravo.
İkide iki.
Şu gör, şunu da gör, şunu da gör.
İkide iki. Şahane.
Bravo. Nice. sekiz iki oldu Feng. Tamam yani bundan sonra taşıma ihtimali de var. Çünkü e, kan akıtan almış.
Kulen yerle bir oldu.
Gaddar balta almış. E, Overlord da bizde kaldı. on birde asistimiz var. üç kere öldük ama bakma yani güzel fightlar oldu. Feng'i kastırdık.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
iki dört Zhang Fei oynuyor. Ama güzel maç oldu genel anlamda. Zevkliydi yani. Ben dediğim gibi zevkini oynuyorum. Biliyorsunuz yani. Ben profesyonel falan değilim yani. Ve ona benzer bir şey de değilim. Eğlenceli maçlarımız olursa paylaşıyoruz işte. Ne yapalım? Tuttu.
Efsanevi.
Hey! Daji almaya yazık oldu ama olsun. Ona da tuttu bu arada. Hızlandırayım mı vuracaksın?
Bir dost katledildi.
Yürü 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 yürü.
Hücum.
Tuttu buna. Oynadın mı? Neyse önemli değil. Yeter bu korku onlara yeter. Tuttu bu arada ona da.
Efsanevi.
Bravo. Ya bak şu anda tek atıyor. Kan akıtan da olduğu için. Gördüm orayı.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Oynaman lazım. Şunu da bastım. Şunu da bastım. Şunu bastım. Oynaman lazım bro. Daha ne yapalım? Bunları öldürmen lazım burada.
Efsanevi.
Çok arada kaldım ama. Bravo.
Katledildi.
Önemli değil beni öldürmesi.
Seriye bağladı. Hükmüyle son.
Bayağı her şeyimi bastım yani. Ultimi bastım. Şifa bastım. E, kalkanı bastım.
Düşman seriye bağladı.
Ölür. Bravo işte bu.
Hükmüne son.
Abi on bir iki oynuyor adam.
Harikalar yaratıyor.
altı üç. bir onları galiba, evet. Konsort iki dörtte kaldı zaten. üç altıda da Daji oynuyor. Kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Oh, şu an yirmi bir yıldızım var bu arada. Ee, yıldız da benim dediğim gibi önemli. yüz elli de olsa oynarım. beş de olsa oynarım abi. Ben Honor of Kings'i seviyorum yani. Çin versiyonunu falan da oynamıştım ben. Yani daha önce hep bunları söylemiştim. Q Q hesaplarımız var. Halen WeChat hesaplarım var. Ee,
Toplan.
neyse mid, mid, middeki fight'a gidelim mi bilmiyorum.
Toplan.
Resetlendi zaten şeyler. Ama adamlar tuttu. Vurman lazım ona.
Bir düşmanı katletti.
Bravo. Bravo. Oyna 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 oyna. Ultimi açtım, oyna. Tuttu bu arada. Oynadın. Bir daha hızlandırdım.
Tren güçlendirildi.
Tank ölmesin bu arada.
Toplar harekete geçiyor.
Bende mi lan? Bende kaldı lan.
Efsanevi.
Yürü. Oğlum çok iyi. Şuraya atabilir miyim? Tuttu.
Bir dost katledildi.
Çok fena ulti attı. Ölür, ölür, ölür. Şu arkadaki ölür.
Bir düşman katledildi.
Vur lan buna.
Efsanevi.
Tuttu.
İkide iki.
Bravo. Oğlum ne fight attık lan.
İnanılmaz. Kuleyi yerle bir et.
Acayip bir fight attık burada.
Katliam.
Her yerden yiyoruz bu arada. Tuttu. Vur. Ay çok fena kaçtı.
Efsanevi.
Attık mı dive'ımızı? Abi kuleyi alamadık ya bir türlü. Tamam çıkalım artık yeter. Gel.
Herkes derebeyine saldırsın. Anlaşıldı.
Alacaksanız.
Toplan.
Gel bir derebeyi gel. Gel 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 gel. E Wukong.
Toplan.
Ağzına vurayım Wukong ya.
Anlaşıldı.
Buradaydın diye geldik biz derebeyi alırsın diye. Önce tren mi alacaksın? İyi gel.
Toplan.
Aha. Ölme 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 ölme.
Bir düşmanı katletti. Bir dost katledildi.
Ölme ölme ölme. Bastırmadı ki, hiçbir şey bastırmadı.
Katledildi.
Kedime falan attım ama slow'u yediler. Bravo.
Efsanevi.
Ne kasmışız biz? Şunda bekleme süresi, ma, e, bekleme süresi botu. E, bunda da bin can var. üç yüz elli max mana var.
İnanılmaz, inanılmaz.
Mana olduğu için bunu alıyoruz.
Teşekkürler.
Yani kahinin sözünü. Çünkü manası var. Manası çabuk bitiyor ya. İki kilim de var ha. Of, çok güzel kaçtı. Çık.
Geri çekil.
Çıkman lazım artık. Abi çok eğlenceli maç oldu ya. Süper maçtı biliyor musun? Cai Yan oynamama rağmen çok güzeldi. Abi ölmüyor. Zhang Fei'ye baksana ne kasmış da. Abi full tank kasmış adam yani. Gördüğün gibi iki kişi vuruyor, adam ölmüyor. Ölmez abi. Ama çok eğlenceli maçtı. Bayağı eğlendim.
Gölge öncüye dikkat et.
Fightlar çok güzel geçiyordu ya. Biraz konsol çok pasif kaldı karşıda.
Bir dost katledildi.
Hayır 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 hayır. Feng ölmesin yani. Tuttu lan. Aslında biliyor musun, devam etseydin. Gelmezler bir daha zannetmiyorum ama bekleyelim. Bastım ultimi. Süper fightlar oluyor bro. Ben yiyeyim de kuleden, adam yemesin kuleden. Oynadın be artık.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Tuttu buna. Öldür artık bunu.
Bir düşman katledildi.
Bravo. Hayır. Feng ölmesin. Hayır.
Bir dost katledildi.
Şunu da bastım.
Aman vermiyor.
No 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 no. Feng ölmesin. Bravo.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
G G.
G G. İyi oyun. Durmak bilmez.
Bravo. Çok fena oynuyor oğlum adamlar.
Katliam.
Şunu da bastık.
Güzel katletme.
Wow man. Harbiden güzel oyundu. Cai Yan da bu arada zaten videom yoktu. Daha öncelerden Cai Yan oynadım da dediğim gibi support oynayan birisi değilim. Hep A D C oynuyorum genelde ama support'u da seçmek zorundayım çünkü o koridorda oynuyorum. İkinci bir koridor seçmek zorundayım. S S attı zaten bir de yani. Bayağı fight'lara girdik çünkü. yirmi iki yirmi üç yıldız olduk. on gün falan oldu herhalde. Ee, bu sezon çıkalı. Feng S S S almıştır. on yedi iki oynadı çünkü. Bayağı da hasarı var. yüz yetmiş sekiz K vurmuş ama Feng'i çok iyi kastırdık. yüzde yetmiş takım fight, yüzde seksen iki takım fight'a girmişim ama bak. yüzde seksen iki takım fight'ım var. Ee, karşıdaki Zhang Fei güzel oynadı. bir on çok güzel oynadı. bir on da hatta çok güzel oynadı. yedi altı oynamış ama Daji çok kötü oynadı genel anlamda. yüz elli sekiz de vermiş. Consort da kötü oynadı. Bu adamların hile kullanması zaten az olur. Yani nadir olur. Çünkü yüz elli yüz yetmiş level arasındaki adamlar genelde hile kullanmıyor.
Ee, bu belki hile olabilir. doksan iki level ama bilemiyorum yani. Wukong elli sekiz levelmiş. Ee, seksen altı level. Neden bunların levelleri bu kadar düşük? Bir şu yüz doksan iki level. beş bin maçı varmış adamın. Bunların bot olma ihtimali yok ya. Bazen düşük levelde adamlar olabiliyor. Onlar da hile olabiliyor ama bilemiyorum yani. Abi kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Honor of Kings videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.